Ekonomik kalkınma, Türkiye'nin özgür, bağımsız, daima daha kuvvetli, daima daha gönençli Türkiye ülküsünün bel kemiğidir. Mustafa Kemal Atatürk bu sözleri söylediğinde koca bir ulus İstiklal Savaşı'ndan daha yeni çıkmış, işgalden yeni kurtulmuştu. Cephede verilen bağımsızlık mücadelesi artık ekonomik ve sosyal yaşamda verilmeye başlayacaktı. Yüz yıl önce bugün Cumhuriyet'in ilanı ve ondan alınan güçle Atatürk'ün kalkınmaya yönelik hamleleri, başta Bursa olmak üzere yurdun birçok yerinde fabrikaların açılmasına, ekonomik alanda yapılan düzenlemelerle kalkınma planlarının hayata geçirilmesine olanak sağlamıştı. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihli yönetmelikle yurt dışında önemli ticaret merkezlerinde ticaret temsilcilikleri kuruldu. on yedi Nisan bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk beş yıllık kalkınma planı yapıldı. dört Mart bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde kurulan Canlı Hayvan İhracatçıları Birliği Türk Anonim Şirketi ile bugünkü ihracatçı birliklerimizin yolu açıldı. Henüz İstiklal Savaşımızın tozu toprağı ortadan kalkmadan Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun iktisadi zaferle taçlandırılmazlarsa kazanılan zaferler yaşayamaz, kısa zamanda söner sözünün büyüklüğünü bir kez daha anlıyoruz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz sözü aklımızda ve yüreğimizde. Yolun yolumuz, emanetin emanetimizdir diyoruz.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.